Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mini kırtasiye alışverişimi hadi gelin birlikte açalım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi içinden hepsini çıkarıp geliyorum. Ya vazgeçtim. İçinden rastgele alacağım. Hemen başlayalım. Bu arada çoğu görsel sanatlar için. Önce bununla başlayayım. 09 uç. Bu şekilde. Sonra fırça seti var. Bu şekilde 5 adet fırça. Böyle. Yine içinden rastgele. Bu. Ben geri çekeyim. 48 adet sulu boya. Böyle bir sürü rengi var. Pembe tonları, mor tonları. Bayağı tonlu tonlu. Bu şekilde. Önce bir çekim hatası oldu arkadaşlar. Yüzüm gözüktü, düştü telefon. O yüzden durdurdum. Şimdi göstermeye devam ediyorum arkadaşlar. Öncelikle çok tatlı, soft bir dokusu var. Bayağı tatlı. Bu şekilde. Bence bayağı tatlı. Şimdi az önceki bu fırçayı da açacağım. Bu şekilde. Devam edelim. Kalemlerimiz var. Bunları en son göstereceğim. O yüzden kenara çekiyorum. Guaj boya. Bu şekilde arkadaşlar. 12 renkte. Renklerini söylüyorum. Sarı, beyaz, kırmızı, turuncu, koyu yeşil, açık mavi, mor, açık yeşil, bir tane daha kırmızı, pembe, kahverengi, siyah. Bu şu an kameradan turuncu gözüküyor ama buradan hem turuncu hem kırmızı gözüküyor. Yani karışım bir şey. Bu şekilde. Bunu açalım. Bu şekilde pastel boya seti. 24 tane renk var. Böyle çanta şeklinde taşınabilir. Ama şu an daha jelatin açık değil. Bu gördüğünüz renkler var. Bayağı dolu dolu canlı renkler. Ben sevdim.
Daha bugün pastel boya yaptım ve her yerim pastel boya oldu. Devam ediyorum. Şimdi bu silgi var sırada. Böyle rengarenk bir silgi. Bu kesilip böyle çoklu olanlardan ama ben kesmeyi tercih etmiyorum. Böyle kullanmak da güzel. Gökkuşağı renginde şeffaf bir silgi. Ben sevdim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bunlar içinde kir değil. <laughs> Kir sanılsın istemiyorum çünkü öyle değil. Sıra bunda. Bu böyle ince şerit postitler. Mesela işaretleme kalemiyle bir yeri işaretlemek yerine bunu böyle üstüne yapabilirsiniz. Ve burada cetvel kısmı var. Oradan ölçümünü yapabilirsiniz. Bu şekilde bence güzel. Rastgele bir tane aldım. Bu peçete bunun çok güzel bence. Çünkü çok tatlı, içinde desenler var. 40 tane var içinde peçete. Şekilli şekilli tatlı, taşınabilir. Güzel. Ajanda çıktı. Bu şekilde akademik ajanda 2025 Eylül'ün 2026 Aralık ayı arasındaki tarihlerde yazabiliyoruz. Bu şekilde aşırı canlı renkleri var. Mesela Mayıs 2026'nın bir sözünü okuyayım. Olumlu düşünmeye devam et. Her şey zaman içerisinde olacak. Bu şekilde. Ben sevdim. Güzel. Kenardaki hamur silgiyi alayım. Bu şekilde şu an açamadım ama böyle baya böyle koyu bir yeşilde hamur silgi. Hamur silgilerde bilmeyenler için söyleyeyim. Resim çizenler böyle normal silgi yerine böyle silgiler kullanılıyor. Çoğunlukla. Sonra bu var. Ben bunu kendim evde yapmıştım. Şimdi bunu aldık. Bu şekilde. Dolu dolu. Sonuna kadar dolu dolu böyle bir sabun seti var. Bilmeyenler için bunu da söyleyeceğim. Elimizde bunu ıslattığımızda böyle köpürüyor. Normal sabun kıvamını alıyor. Arkadaşlar Poşeti attım. Devam ediyorum. Böyle pembe ve mor renkte resim defteri. Bu şekilde. Buna çok gösterilecek bir şey yok. Ama rengi soft. Böyle. Kalemlere geçtim. Böyle işaretleme kalemi var. Turuncu renkte. Açamadım. Bu şekilde çok soft bir rengi var. Ve şık. Devam edelim. Böyle resim kalemleri aldım. 4 ve 2 numaralı olanlardan. Bu şekilde. Bu uçlu kalemi aldım 09. Bu şekilde. Kolay tutumlu. Şimdi kırtasiyenin verdiği hediyelere geçelim. Böyle iki tane silgi. Lacivert. Sonrasında böyle 4 tane fosforlu soft renkli kalem. İkisi böyle soft pembe renginde. Bu koyu pembe renginde. Bu da yeşil renginde. Bu şekilde. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videomun shorts halde kanalımda olacak. Çanta hazırlama veya diğer kırtasiye ürün vloglarımda sonra paylaşacağım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada rica etsem abone olup like atar mısınız? Bay bay.